Kızlar bir şey diyeceğim. Hepimizin morali bozuk. Ben diyorum ki şöyle güzel bir kızlar gecesi yapalım mı ve felekten bir gece çalalım mı? Ne dersiniz? Oh!
Süper olur bu.
Olur vallahi.
Tamam, ben bugün restoranı kapatıyorum. Kız kıza kafaları dağıtıyoruz.
Olur vallahi.
Süper olur vallahi.
Tamam mı Canan?
Bilmiyorum, bakarız konuşuruz ya. Ben çıkıyorum zaten.
Nereye? Ofise gideceksen ben bırakayım istersen.
Yok başka yere. Tek gideceğim. Sen otur. Hadi afiyet olsun.
Hoşça kal. Ee, yapmıyor muyuz?
Yaparız yaparız, ben ikna ederim onu. Oh be, erkek yok dert yok. Hı, anaları eğlensin, bunlar da bize hizmet etsinler. <laughs> Dokuz ay boşuna taşımadık bunları karnımızda.
Hadi gelin oturun artık ya.
Ellerinize sağlık kızlar.
Hemen geliyoruz siz.
Burayı da bize kapattın. Oh!
Kapattım tabii, restoran benim. Bu istesin var ya, cennet Alaçatı'yı bunun ayaklarına sererim ben.
Hı? Bak güldü.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Benle uğraşacaksanız bu gece ben gideyim.
Hah. Bu böyle üzülür, incinir ama buz gibi durur yani, hiç belli etmez.
Emel kız iyi ki benimle uğraşmayın dedi ya.
Bak şimdi biz küçüktük. <laughs> Ben bunun saçını çektim. Yoldum hatta kıskançlıktan.
Ah!
Ve çok da küçük değildik, ortaokul falan.
Orta iki.
Bunda tık yok. Niye ağlamıyorsun diyorum. İnadından tabii. Böyle hep dik duracak babam gibi. Ben de gevşek anam.
Kızlar!
Geldik geldik.
Nerede kaldı ya?
Evet işte geldik.
Bana koyma ya, iyiyim ben.
Buyurun. Naz böyle bırakıyorum seninkini.
Tamam. Ben istemem ama ya.
Hadi canım hep beraber ya. Anca beraber kanca beraber. Hadi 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 hadi.
Hadi hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sen yokken Emel Canan'ın sesi çok güzel dedi.
Yok artık.
Hadi söylersin bir tane canım.
Yok bu makam falan biliyor ya bildiğin.
Ne?
Tabii tabii.
Ne diyorsun ya?
Ya ne söylemem ya.
Öyle.
Allah Allah, makam falan nereden çıktı şimdi?
Söylemezsen.
İstemiyorum ya. Ne, ne yapıyorsun? Ya bak vallahi gıdıklanıyorum. Yapma Yağmur lütfen.
O zaman söyle.
Kızım az solist o, hemen söylemez öyle, azıcık nazlanacak değil mi? Tamam ben, ben söyleyeyim. Ben geleyim, sen de arkamdan gel, olur mu?
Tamam hadi hep beraber söyleriz işte hadi.
Hadi teyze.
Alkışla, alkışla, alkışla.
Yürü be Emel Sultan, yürü be.
Dur ne söyleyeceğim, dur aklıma gelsin. Şöyle bir ağlatalım şunu. Hı. Hı, buldum. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma,
Ne haldeyim
sorma,
kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman.
sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma.
Kederlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş.
Kor kor ateşler yanıyor içimde.
Aşkın beni
Kül ediyor.
Kor
Kor ateşler yanıyor içimde.
Aşkın beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim.
Önce ezbere nefret ettin benden. Sonra dedin ki ben bunu adam ederim. Düzeltirim, değiştiririm. Bir hal yaparım. Yok, o da olmadı. Bu hikayenin kötü çocuğu değil miyim ben? Biraz önce tarif ettiğin adam benim. Ama senin söylemeye cesaretin yok Yağmur.
Ne yapıyorsun ya? Uzak dur benden.
Ne oluyor ya? Sen ne değişik bir şeysin. Bir insan bir insanın herhangi bir şeyine şaşırır mı her gün?
Yani çocukken karate yapmıştım. Ondan galiba.
Gülüyorsun Yağmur.
Sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma. Nöbetlerdeyim, başım duman.
Oh, hadi geçmiş olsun.